Nasıl siktir git? <laughs> Mal mısın amına? Beni ezecek ama ya. Benzin yok.
Ciddi misin? Oğlum nasıl lan?
Kanka senin deponda vardı ya. Şunu doldur. Ben gideyim benzinli amına.
Hadi diyelim ki ananı sikeyim belim ağrıdı lan. Hadi diyelim ki benim depomda vardı.
Ha.
Amına koyayım şimdi elli liralık benzin attım. Benim depomda elli liralık benzin mi vardı amına koyayım?
Şunun ya azıcık çeyreğini falan doldur.
Evet.
Oğlum şunu kapatsana önce. Ha. Tamam tamam.
Kapattım mı oğlum?
Bak normal depodan çekiyorsun.
Ha.
Sende şimdi benzin yok mu?
Amına koyayım ben normal depodan hiç yukarı almadım ki.
Sende benzin yoksa ben sik... Amına koyacağım ya.
Amına koyacağım ya.
Ön lastik niye tutmuyor lan?
Oğlum ne diyorsun amına?
Ha?
yirmi lira. Tut. yirmi lira abi. Al.
Ha.
Gideceğim mi?
Ha?
Me- parayı ödeyeceğim. Bebek bisküvisi var mıydı abi? Ben yirmi liralık yakıt. Kolay gelsin.
Elektrik gitti geldi. Ama elektrik gitti geldi, bir baksana.
Ne oldu abi?
Elektrik kesildi kanka.
Ne olmuş?
Elektrik.
Elektrik gidince benzin duruyor mu?
Ya öyle gözüküyor ama kesildi yani. Jeneratör devreye girmedi.
Sıkıntı yok abi.
Hadi lan.
Komple gitti amına. Kapattı mı? Kapağı koysana üstüne.
Kapağı koyuyorsun.
Kaç lira daha vereceğim? Bir buçuk lira. Ha? Elektrik elektrik hepsi şey. Ha. Şey, gaz falan hepsi. Yok. Şey, jeneratör de vermiyorum bu. Sen iptal edebilirsen ettirelim. İptal ettirelim.
Ödemeyi yaptım da.
Ha?
Ödemeyi yaptım.
İptal ettirir, sorun değil.
Alamıyoruz mu?
Serdar, hı hı. Dur ben sana parası, paranın üstünü vereyim ben bu. Bunu bana ver, bunu yirmi.
Evet.
Ben yirmiden bir buçuk alacağım, tamam mı? Bir buçuk verdim ya.
Tamam.
Bak, bir buçuk alacağım, tamam.
Tamam. Tamam.
Ben sana niye yetmiş beş veriyorum abi? Ben yetmiş beş lira alacağım. yetmiş beş lira.
Üstünü vereceğim. Bir buçuk şöyle. iki, üç, dört, beş, tamam. Beş. Beş de bu on. On da bu yirmi. Tamam baba. Yani sonra bir buçuk verdim.
Tamam abi, eyvallah. Hı hı.
Karda aldım o aynı ya.
Sorun yok abi, eyvallah.
Aha tamam, kusura bakma kardeşim.
Estağfurullah abi.
Sorun çıktı herhalde.
Hı hı. Senlik durum değil zaten ya. Eyvallah.
Bir buçuk liralık benzin aldık amına koyayım.
Gidelim öbürüne. Kanka bu nasıl olabiliyor ki böyle bir şey?
Şeydekiler mi? Ne?
Gelmiyor benzin.
Bilmem. Ben de ilk defa karşılaştım.
Allah Allah. Kafam gitti amına koyayım ya.
<laughs> Diye bakabilir miyim?
Ha?
Cidden bir buçuk lira mı yazıyor lan?
Bir buçuk liralık benzin aldım ya.
Vay amına koyayım.
Git birine söyle, inanmaz ama. De bir buçuğa benzin aldım.
Melih geçen diyordu ya iki liraya benzin aldım diye amına koyayım.